Bulunan sınır, kasabı, e, sınır kapısındayız. E, altı gün önce başlamıştı yoğun çatışmalar ve altı gündür halen devam ediyor. Dün akşam saatlerinde biraz olsun tansiyon düştü ancak yaklaşık yarım saat önce bombardıman yeniden başladı. E, Esad yönetimi hem havadan karadan e, Kesep ve civarını vurmaya devam ediyor. Kesep stratejik açıdan önemli bir nokta. Niçin önemli onu söyleyeceğiz ancak e, muhaliflerin Özgür Suriye Ordusu'yla beraber Nusra Cephesi'nin e, bir bakıma şu anda duyuyorsunuz havan seslerini. E, ilerleyiş de devam ediyor. Lazkiye ile Kesep arası altmış kilometre ve bu altmış kilometrelik şeritte e, muhalifler e, Samra kasabasında ele geçirdiler. Yani Akdeniz'e ulaştı e, muhalifler diyelim. Esad yönetimi açısından niçin önemli onu anlatayım. Ee, Suriye'nin en güçlü olduğu bölgelerden, Suriye yönetiminin en güçlü olduğu, e, Esad yönetiminin en güçlü olduğu bölgelerden biri Kesep bölgesi e, ve bu e, kapı aynı zamanda e, Esad rejiminin elinde kalan Türkiye sınırındaki e, tek kapıydı ve e, iç savaşın başladığı ilk günden bu yana bu kapı önemliydi onun için ve e, yoğun bir şekilde burası korunuyordu ve diğer çatışmalardan e, geriye çekmek istediği birliklerini de sürekli olarak bu noktaya çekiyordu. Ancak geçtiğimiz cuma günü e, Özgür Suriye Ordusu'na bağlı e, militanlar ve aynı zamanda e, Nusra Cephesi militanları birlikte e, bir operasyonda bu noktayı ele geçirdiler. Kesep kasabasına bağlı Elbasit Burnu var. Orada da yine e, yoğun çatışmalar devam ediyor. Çünkü burayı kaybetmek istemiyor Suriye rejimi. Çünkü hava kuvvetlerine ait önemli bir hava savunma üssü yine bu noktada bulunuyor ve Suriye yönetiminin en önemli hava savunma üssü diyebiliriz buraya. Çünkü S U iki ve S U beş füze sistemi burada konuştu ve Suriye iki bin on iki yılında düşürülen keşif uçağımızı, Haziran ayında düşürülen keşif uçağını bu üstten fırlatılan füzelerle vurmuştu ve dün bu üstten yine bizim F on altı e, uçaklarımıza, beş F on altı uçağımıza e, taciz girişimi oldu. Radar kilidini muhafaza etmek suretiyle on iki kez beş F on altımızı taciz ettiler. E, hareketlilik devam ediyor Kesep'te e, ve yine Kesep'in altında da sıcak çatışmalar devam ediyor diyelim. Sözü size bırakalım.